Günaydın Eren.
Günaydın.
Şey oturalım mı? Ters mi?
Gel ben.
Sorry. Sorry. Yerleştik. Günaydın. Ee, saatlerimiz telefonumu evde unuttuğum için dokuz civarı, dokuz çeyrek falan geçiyordur.
Saat dokuz. Yani.
Oğlumu okula bıraktık. Biz şimdi biraz tram durağına doğru yürüdük. Ee, tram durağına geldik. Trama bindik. Buradan da City'ye doğru gidiyoruz. Tekrardan herkese selam arkadaşlar. Biz sabah oğlumu okula bıraktık. Hemen sonrasında biraz City'ye doğru yürüdük ama sonrasında çok yorulmayayım diye bir trama bindik. Böyle üç dört durak tramla geldik şimdi. Sonrasında tekrar indik. Hava biraz güzel gibi şu an. Sabah buz gibiydi. Şimdi yürüyoruz City'ye doğru. Şimdi Melbourne Central'ın bir diğer tarafındayız. Düşmem inşallah. Melbourne Central'e mi gidiyoruz? Bugün de dedik arabasız City'ye gelelim. Daha doğrusu eşim söyledi, onun fikriydi. City'de biraz gezeceğiz.
Niye her yer kapalı?
Açılış saatine baktın mı? Daha bir yer açılmamış galiba. Saat daha dokuz buçuğa geliyor. Belki tam dokuz buçukta açılıyor aşkım.
Nerede?
Burada böyle bir sürü değişik şeyler var.
Şunu merak ettim. Ha, Dead by Daylight. Merak ettim. Bir şey alacağım. Çalışırsa.
Aç bakalım ne geldi. Anahtarlık mı çıktı? Ne kadar para verdim buna?
Sekiz var.
sekiz dolara bir anahtarlık mı? Aşkım daha güzelini alabilirdik. <laughs> Neyse hevesini aldın, denemiş oldun. Meşhur Melbourne Central burası. Şu saatin oradayız şu anda.
Bütün her yer daha yeni yeni açılıyor. Bu arada arkadaşlar sabah oğlumu okula götürüyoruz. Saat dokuzu, dokuzda zili çalmış oluyor yani. sekiz elli beş gibi falan okulda oluyoruz biz. Onu bıraktıktan sonra açıkçası direkt eve gitmek bazen şey oluyor, sıkıcı oluyor, bir şey yapamıyoruz. Yani ne yapacağız diye düşünüyoruz. O yüzden bazen böyle arabaya atlayıp gidiyoruz direkt ya da işte eşimle bir şeyler yapıyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz birkaç saat, sonrasında eve gidiyoruz. Hem sabah sabah dışarı çıkmak iyi oluyor, o temiz hava falan, hem de böyle değişik değişik bir şeyler yapıyoruz. Biz <laughs> alışverişi bıraktık. Normalde bana hamilelik alışverişi için gelmiştik değil mi?
Yeah.
Bana bir şeyler al, yani çünkü kıyafetlerim küçülmeye başladı. <laughs> Ben büyümeye başladım. <laughs> Bana hamilelik alışverişi yapmaya gelmiştik ama saat dokuz buçuk daha yeni olduğu için her yer onda açılıyormuş. Kontrol ettik. Ben dokuz buçuk sanıyordum. Her neyse biz de dedik e, bu Flinders Street Station var. O tarafa doğru yürüyelim biraz, hem güzel yerler var hem de hava alırız. Hem de yürüyüş yapmış oluruz diye bu tarafa doğru yürüyoruz.
Şu an turist gibi geziyoruz.
Evet. <laughs> Şu anda tam bir turist gibi geziyoruz. Buraları daha önce çekmiştim aşkım.
Yeah.
Flinders Street Station falan. Güzel yerler buralar.
Kendini İstanbul'da hissetmek istiyorsan buradan yola geçeceksin. İki saniye sonra.
<laughs> Şey, kalabalık şeyinde mi?
Yeah.
Yeah.
Hücum.
Hücum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Böyle sabahları yürüyüş yapmak bana bayağı iyi geliyor. Sana iyi geliyor mu? Bana da iyi geliyor. Böyle içim açılıyor. Kendimi daha enerjik hissediyorum. Daha böyle pozitif enerjili falan hissediyorum. Şimdi böyle küçük bir kafe gibi bir yer vardı. Buraya geldik. Kahvaltı yiyeceğiz. Aldıklarımı göstereyim hemen. Ben bu cheese and spinach börekten aldım. Eşim de Spanish mushroom wrap'ten aldı. Çok güzel şeyler var. Çok tatlı bir yer. Küçük de.
Şimdi kahvaltımızı bekliyoruz. Kahvaltı dedim yani bir ben portakal suyu ve o da gösterdiğim börekten aldım. Eşim de o diğer börekten aldı. Börek yiyeceğiz.
Börek değil, wrap.
Wrap. Benimki börek değil mi?
Seninki börek.
Yeah. <laughs> Böyle küçük bir kafe. Tatlı. Ben tabii ki de orange juice aldım. Hemen deneme. Nasıl? Güzel mi? Afiyet olsun. Hemen ben deneyeyim.
Çok sıcak. Sıcak soğuk.
Hmm, fresh. Hmm, çok güzel. Çok sıcak ama.
Karıştı.
Karıştıralabildiğim kadar yaptım. Orada güzel bir kahvaltımızı yaptık. Börek çok güzeldi, tazeydi ve sıcaktı yani. Gerçekten uzun zamandır yediğim en güzel ıspanaklı peynirli böreklerden biriydi bence. Yedik, içtik, doyduk. Şimdi yürüyüşe devam. Aşkım.
O nasıl bir devam değil? Devam.
<laughs> Devam. Yürüyüşe devam.
Sanki orduda emir veriyorsun gibi. Devam.
Devam edelim. Evet, devam edelim. Kimdi o ya? Bir kanalda takip ediyorum da. Aşkım sen de.
Ne oluyor Hüsnü? Koşmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Bebişimiz. O benimle koşuyor. Çok güzel değil mi? Şunları da alalım. Hop, biz evdeyiz. Oğlum geldi okuldan. Şimdi yukarı çıkıyoruz odasına. Üzerini değiştireceğiz okul kıyafetlerini. Ben de ee, şöyle bir şeyler almıştık. Onları göstereceğim. Gel bakalım anneciğim.
Hi guys.
<laughs> Hadi. En son eşimle yürüyüş yapıyorduk galiba. O zaman çekiyordum. Sonrasında çekemedim. Şarjım da çok azdı. Bu arada telefonumu da evde unutmuştum sabahtan çıkarken. Bütün gün telefonum da yanımda yoktu. <laughs> Normalde hamilelik alışverişi yaparız. Yani bana kıyafet almaya diye çıktık. Ama <laughs> kıyafet yerine başka şeyler aldık geldik. Ee, daha doğrusu ben yorulmaya başladığım için kendimi iyi hissetmedim sonrasında. Dedim eşime yavaştan eve doğru yürüyelim. Bunları aldıktan sonra artık yorulduğumuz için dedim onu da başka bir gün yaparız alışverişi. Ondan sonra eve doğru geliyorduk. Trama bindik. üç dört durak tramla geldik. Çünkü çok yorulmayayım diye. Parkın orada inip oradan da eve yürüdük biraz daha parktan. Yani güzel geçti günümüz. Sonrasında evdeydik zaten. Oğlum okul saati gelince de gidip oğlumu aldık. Bu arada eve gelene kadar telefonum evdeydi. Bütün gün sabahtan evde unutmuşum giderken. Telefonsuzdum yani. Kamera vardı yanımda sadece. Her neyse şimdi de bir iki bir şey aldık. Onları göstereyim size. Bu mağaza The Body Shop gibi, ona benziyor. O tarz şeyler var yani. İsmi farklı sadece. İçerikler aynı hemen hemen. İlk olarak oradan aldığımızı göstereyim. Böyle bir body lotion aldım arkadaşlar. Bunu eşim seçti benim için. İlk o gösterdi bana bunu. Japanese Cherry Blossom diye. Gerçekten çok güzel. Aşırı sevdim. Kokusunu böyle elimde denemiştim oradayken, aşırı güzel kokuyor. Şu an kokluyorum, hala kokuyor yani, o kadar güzel. Bir de deneme boyu şöyle el kremi vermişler yanında. Bunu severek kullanacağım. Şöyle koklayayım tekrardan. Oh, çok güzel kokuyor ya. Aşırı güzel kokuyor. Çok sevdim. Kullanmaya başlayacağım hemen. İlk alışverişimiz buydu. Hamilelik alışverişi diye çıkıp bunu aldık. <laughs> Sonrasında Mayer'e gitmiştik. Aslında Mayer'den böyle birkaç çamaşır tarzı bir şeyler bakmak istiyordum. Tabii çok yorulduğum için hemen çıkmak istedim. Ama başka şeyler bulduk. Daha güzel. <laughs> İlk olarak ev bölümünün ev eşyalarına falan bakıyorduk. O yüzden orada bayağı bir vakit kaybettik. Yoruldum falan. Termos aldım kendime. Rengi çok hoşuma gitti ve kuşlu falan böyle çok tatlı duruyor. Bunu görür görmez çok beğendim. Değişik renkleri vardı. Sarısı, pembesi, kırmızı yok, kırmızı yoktu pardon. Kırmızı olsaydı kırmızı alırdım çünkü. <laughs> E, bu su yeşili oluyor galiba bu rengi. İçi bu şekilde. Büyüklüğü de şöyle elim kadar. Aşırı güzeldi. Çok severek kullanacağım bunu da işte dışarı çıktım. Zaten yakında bebiş de geliyor. Oğlumdayken de buna benzer bir termosum vardı. Benim zaten kahve bardağım var bir tane yine böyle sıcak tutabilen termos şeklinde. Ama o küçük boy böyle yani şu kadar falan. Bu da büyük görmüşken almak istedim. Şuradan da içebiliyorsunuz. Çok tatlı değil mi?
Bu şekilde ikili bir ince cam bardak. Bardak da severim. Bunlar hemen aşağı gidecekler. Bu şekilde bunları da almış oldum. Bir yıkarız, direkt kullanmaya başlarız. Hatta akşam oğlum uyuduktan sonra bunlar böyle birer çay içeriz eşimle beraber. Akşam yemeğimiz için ben daha önceden buzluğa böyle kıymalı sebzeli bir sos yapıyorum, makarna sosu. Ondan koymuştum. Onu çıkartmıştım eve gelir gelmez. Hemen ocağa bir spagetti koyacağım. O haşlansın, sonrasında kıymalı sosumla böyle güzel bir domatesli falan sos yaparım. Yanında da bir ayran yaparız. Çok güzel. Akşam yemeğimiz de bu olsun bugünlük. Böyle şimdi biraz oğlumla vakit geçirmem lazım. Çünkü okuldan geldi. Zaten yemek saati geliyor, uyku saati geliyor anca. Bu buzluğa atmış olduğum kıymalı sosum arkadaşlar. Bunu birazcık ısıttım. Üzerine de şimdi bu sosumdan dökeceğim. Biraz karıştıracağım ve biraz da makarna suyundan ayırmıştım. Onu da ekleyeceğim. Çok az da krema ekleyeceğim.
A D E M.
Adem.
Adam.
Aferin anne.
And a five.
Yes, you're five years old.
Yeah, put a five in the board. One five in the
Akşam yemeğimiz hazır. Bu arada ayran yapacaktım. Ama sadece e, oğluma kadar çıktı. Hatta yarım bardak çıktı. Yoğurdum bitmiş. Onun farkında değildim. Unutmuşum. Her neyse oğlum içsin de biz içmesek de olur. Şöyle yarım bardak ona çıktı. Olduğu kadar artık tekrardan alırız zaten yarın. Böyle şimdi biz akşam yemeği yiyeceğiz. Çok şükür yemeğimizi de yedik. Karnımız da doydu. Hemen şimdi bulaşıkları makineye koyacağım. Sonrasında popcorn yapacağım biraz. Oğlum uyumadan önce e, böyle Disney'den bir şeyler açıp izliyoruz. Movie gecesi yapıyoruz hep beraber. Oradan onun seveceği bir şey seçiyoruz. Onlar şimdi biraz oynuyorlar. Ben makineyi halledeceğim. Sonrasında hemen popcorn yapacağız. Şimdi popcorn'u bekliyoruz.
Do you have the core memories?
Yeah. All he cared about was the
Guess who's on their way to headquarters? We are!
Well, why don't we go down to the elephant lot and rent an elephant? Hey, that sounds nice. We're taking the bus, nitwit!
Aşkım ben hamileyim gibi mi oynuyor sen niye?
I'm sorry. Riley needs to be happy. Joy?
Oh no.